Ve sayın seyirciler, son dakika sıcak bir gelişme dedik. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan ABD Başkanı Trump'la telefonda görüştü. İki lider 13 Kasım'da Washington'da görüşeceklerini teyit ettiler. Şimdi biz de ayrıntıları almak için Muhammet Ali Pehlivan'a döneceğiz ve bu görüşmenin ayrıntılarını alacağız. Detaylar neler? Söz sende Muhammet Ali Pehlivan.
O beklenen görüşme yaklaşık 3 saat önce yapıldı ve görüşmede Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın 13 Kasım Çarşamba günü Washington'da Trump'la yapacağı görüşmeler de ele alındı. Yapılan açıklamada iki liderin bu görüşmenin gerçekleştirileceği konusunda teyit edildiği bilgisine de ulaşıldı. Tabi liderler Twitter hesabı üzerinden bu yapılan telefon görüşmesini de değerlendirdi. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan yine Twitter üzerinden görüşmenin verimli geçtiğine dikkat çekti ve terörle mücadele ve iki ülke arasındaki ticari hedefler başta olmak üzere birçok konuda atılacak adımların değerlendirdiğini söyledi. Aynı zamanda 13 Kasım'da yapılacak bu görüşmenin, Amerika'da yapılacak bu görüşmenin ve bunun yanında yapılan telefon görüşmesinin de hayırlı sonuçlar doğuracağına inanıyorum ifadelerini kullandı Cumhurbaşkanı. Amerika Birleşik Devletleri Başkanı Donald Trump da benzer açıklamalar yaptı. Görüşmenin çok iyi geçtiğini söyledi Twitter üzerinden. Yine Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın öldürülen DAEŞ elebaşı El Bağdadi'nin yakınlarının da gözaltına alınmasını Erdoğan'ın kendisine söylediğini, bilgilendirildiğini söyledi ve 13 Kasım'da yapılacak, Amerika'da yapılacak görüşmeyi de sabırsızlıkla beklediğini ifade etti Donald Trump.